Yalan rüzgarı başlar. Kabalık etme yaramaz, sevmenin zararı üstünde yazmaz. Sakın telefon etme arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Eskiye gerek kalmadı sandın, yanıldın sonra buna göre plan yapıp ben de ona göre davrandım. Alıştım sonra sana gerek kalmadı. Ey, çıkamayacağın düştün çöplükten, kafamı iyi ama öldün sen. Karalıyım iki dörtlükte, vicdanını gördüm ben. Etrafını örmüşler, sana ihanet etmedim ömrümde. Aram iyiydi göğsümle.
Harcadım
yüreğimi mermiyle.
Harcadım.
Sebebini sen söyle.
Sen söyle.
Gidiyorum o zaman, yürüyorum olana. Benden bu kadar sonunda. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana. İçiyorum sabaha kadar. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana. Benden bu kadar sonunda. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana.
İçiyorum sabaha.
Herkes artık özgür der, yapsa bile değil öldüm der. Küskünken geçiyor günler, kime sorsam herkes üzgün der. Fazla bilenip vurdum sen bana yollar, sen de tükrükler. Ama sormam artık gördüm ben. Ya bu değil bana verdiğin sözler, kovalayayım yine dünkünden. Sana değil bana sövdüm ben, fanatiyim onu gördüğümde. Ama bilirim yer yok gönlünde, artık yoksun öykümde. Neysen ne olsun gözümde. Ya canım aylara ömrün bari, güzel aynada gördüğün kadar. Gerçekler son gün bari, satırlara böldüğüm anı. Kaskatıydım sövdü ağzım, hatırlarım öldüğüm anı. Başkasıyla gördüğüm anı.
Harcadım,
harcadım
yüreğimi mermiyle.
Yüreğimi mermiyle.
Harcadım,
harcadım.
Sebebini sen söyle.
Sebebini sen söyle.
Harcadım
Ah.
bir mermiyle.
Oh.
Harcadım.
Oh.
Sebebini sen söyle.
Oh. Gidiyorum o zaman, biliyorum olana benden bu kadar. Gidiyorum o zaman, biliyorum olana benden bu kadar. Gidiyorum o zaman, biliyorum olana benden bu kadar. Gidiyorum o zaman, biliyorum olana. İçiyorum sabaha kadar. Sabaha kadar. Sabaha kadar. Slow, slow.
Oh, içiyorum sabaha kadar.